Sonuçta keşf adı verilen bu subjektif ve spekülatif yorumlar, gayb gibi imana ve şehadet gibi ilme dahil olmadığı halde dine dahil, dindarlığa ise müdahil oluyor. Bir sürü cahil cühelanın, hatta alim ulemanın elinde bir oyun hamuruna dönen bu keşf dili, gizem ve spekülasyon peşinde koşan insanlara servis ediliyor. Hem de imanları pahasına. Hasılat da indirilen dinle yarışan uydurulan dinin kesesine konuyor. Ve ortalık hakikat kusan Sıtkı dayılardan geçilmiyor. Tıpkı Hazreti Akif'in dediği gibi. Sürdüler Türkiye tasavvuf diye olgun şırayı, şimdi muttasıl hakikat kusuyor Sıtkı dayı. Sahi Kur'an'ın ilk vahyi niçin oku emriyle başlamıştı? Gayba imanı kitabın ayetlerinden, şehadetin ilmini tabiatın ayetlerinden okumamız için değil mi? Ve biz Kur'an'ın oku emrinin üstünü böyle örtüyoruz.